Şifa Hastanesi Doktoru Fadya Malhis bizlerle birlikte. Hocam duyuyor musunuz? Sesimiz geliyor mu?
Evet, geliyor. Buyurun.
Çok teşekkürler. Ben sözü size bırakıyorum çünkü bizler gelişmeleri yakından takip ediyoruz ama İsrail'in vahşeti artık yani hastaneleri vurmaya kadar ve bebeklerin ne yazık ki şunu ifade etmeye başladık. Orada on beş dakikada bir bebek ölüyor, çocuk ölüyor diye. Nedir durum? Hastanenizden bahsetmenizi rica edeceğim. Buyurun.
Hastanelerin durumu gerçekten çok zor bir vaziyette. Birkaç saat sonra tüm yakıtlar ve yani malzemeler bitmek üzere. Çok kan ihtiyacımız var. Ee, çok yaralı sayı var ve kayıp sayısı da çok ben aşıyor kayıp sayısı.
Hı hı.
Ee, yani gerçekten durum gitgide zorlaşıyor. Gerçekten e, çok acile refah sınırı açıp yardımlara sokmaları rica ediyoruz. Gerçekten çok yorulduk ve durumumuz vahim. Çok kötü.